Mehmet Şimşek çıkıyor diyor ki doları baskılamasak dolar 30'un da altına giderdi. Yani biz dolar alıyoruz, onun için dolar düşmüyor diyor. Ben de diyorum ki Sayın Mehmet Şimşek'e, hani serbest piyasadaydı? Hani dalgalı kur vardı bir. İkincisi, madem dolar düşüyor, bu ülkenin de en büyük problemi doların yüksek olması değil miydi size göre? Bana göre değil. Ben doların yüksek olmasını, daha doğrusu Türk lirasının gerçek değerinde olmasını tercih ediyorum. Türkiye'nin iyiliği için. Bunu da her platformda söylüyorum biliyorsunuz. Eğer ki Türk lirası gerçek değerinde olmazsa rekabetçi olamaz, Türkiye pazarını yabancılar daha da kontrol altına alır diye ısrarla söylüyorum. Ama onlar ne diyor? Dolar ne kadar düşük olursa enflasyon o kadar düşük olur. Dolar ne kadar düşük olursa Türkiye o kadar güçlü bir ülke olur falan diyorlar ya. O zaman ben de dönüyorum Mehmet Şimşek'e şu soruyu soruyorum. Sayın Mehmet Şimşek, madem Türk lirası daha da değer kazanabilme ihtimali varsa, doların daha da düşme ihtimali varsa ve bu da ülke için faydalıysa, siz öyle iddia ediyorsunuz. Neden doları serbest bırakmıyorsunuz aşağıya doğru? Düşsün abi ve düşerse de en azından Merkez Bankası olarak siz çok daha ucuza dolar toplama şansına sahip olacaksınız. Niye bu fırsatı tepiyorsunuz? Niye devlete zarar ettiriyorsunuz? Merkez Bankası zarar ettirmektir. Daha çok TL verip daha az dolar almaktır 32 liradan almak. Bırakın 25 lira olsun, 20 lira olsun, 10 lira olsun, 15 lira olsun. Bu sayede de hiç olmazsa çok daha ucuza, çok daha fazla dolar toplama şansına sahip olun. Niye yapmıyorsunuz bunu diye soruyoruz. Hiçbir cevap yok. Ben size cevabını vereyim. Türkiye'deki ekonomiye ne yazık ki kimse güvenmiyor arkadaşlar. Birileri güvenmiş olsa idi buraya gerçekten doğrudan yatırımcı da gelirdi. Buraya gerçekten fonlar da gelirdi. Büyük fonlar, sağlam fonlar gelirdi. Emeklilik fonları gelirdi, ülke fonları gelirdi vesaire. Bir başka konu, Türkiye ile Amerika, İngiltere, Avrupa ülkeleri swap yaparlardı. Swap anlaşmaları yaparlardı. Madem her şey düzeldi, adam otururdu masaya, tamam kardeşim al sana şu kadar dolar, ver bana bu kadar TL, bu işi çözelim derdi. Türkiye'ye bu kadar çok güven olsaydı Türkiye gri listeden çıkmış olurdu. Gri liste o kadar da önemli değil canım. Pardon. Hani bizim en önemli sorunlarımızdan biriydi gri liste. Hani bunu çözmek için elimizden geleni yapıyorduk. Hani bununla ilgili yasalar çıkartıyorduk. Ne oldu bir anda laf değişti? Gri liste Türkiye için bir problem değilse gri liste yüzünden insanlar niye Türkiye'ye gelmiyor? Mesela bu soruyu sorduğumuz zaman cevap yok. Gri liste o kadar da önemli değil deyip geçiştiriyorlar.
Bizim kredi notumuzu yükseltiyorlar. Peki kredi notumuzu yükseltiyor. Nereye geldi? Yatırım yapılabilir ülke seviyesine mi geldi Türkiye? Yo, hala çok spekülatif ülkeler arasında yer alıyor. Yani çöp seviyesinde olan bir kredi puanımız var. Risk primimiz düştü. Ne kadar oldu? 270 oldu. Git bak bakayım savaştaki Rusya'nın CDS'ine ya da git bak bakayım Ukrayna'nın CDS'ine, beğenmediğin Yunanistan'ın CDS'ine, hatta Brezilya'nın CDS'ine git bak bakayım adamların CDS'i kaç? 270 olan kaç tane ülke var? Bakın 270 baz puan olan kaç tane ülke var arkadaşlar? Bunu soruyorum şimdi size. Dünyada sayılıyız. Enflasyon sıralamasına bakıyoruz. Enflasyon sıralamasında en üstleri zorlamaya devam ediyoruz. Faiz sıralamasına bakıyorsun. Arjantin, beğenmediğin Arjantin'in enflasyonu çok yüksek olan <laughs> Arjantin'in faiz oranı senin altına düştü. O zaman Arjantin'in ekonomisi senden daha mı iyi anlamına geliyor bu? Brezilya 5'ler %6'lar enflasyon bazında bakıldığı zaman. Adamların enflasyonu buralarda geziyor. Ne düzeldi arkadaşlar? Ne düzeldi? Buraya gelip birileri şey yazıyor. İşte görüyorsun doları nasıl da baskılıyorlar. Ya da görüyor musun Türkiye ekonomisinde her şey düzeliyor. Düzeliyor da niye düzelmiyor diye soruyorum ben de. Madem her şey düzeliyor, niye o zaman gerçek anlamda enflasyonumuz düşmüyor? Neden satın alma gücümüz artmıyor? Neden üreticiler Mısır'a kaçmaya devam ediyor? Neden tüketiciler mutsuz? Neden sadece sıcak para sahipleri ülkeye girip girip çıkıyorlar ve tahribat yaratıyorlar? Dolar yükselmiyor. Adam giriyor çıkıyor, dolar yükselmiyor. Peki bunun bedeli nereden çıkıyor? Hiç düşündünüz mü arkadaşlar? Adam 100 bin dolarını getirdi Türkiye'ye. O 100 bin dolarını Türk lirasını çevirdi. İşte 3 milyon 200 bin lira elde etti. O 3 milyon 200 bin lirayı bankaya yatırdı. 4 milyon oldu parası. Tırnak içerisinde daha az daha çok olabilir, sadece örnek olsun diye söylüyorum. O 4 milyonu tekrar 32 lira olan doları almak için kullanırken dolar niye yükselmiyor? Bu soruyu niye sormuyorsunuz mesela? Niye yükselmiyor? İşte burada baskı geliyor zaten. Burada baskı geliyor zaten. Elde avuçta ne varsa Merkez Bankası senden benden topluyor, onlara veriyor. Anladınız mı şimdi? Ve ekstra bir de faiz ödeyerek yapıyor bunu. Hem de döviz bazında faiz ödeyerek yapıyor. Kamu bankaları döviz kredileri veriyor tırnak içerisinde. Kime veriyor hiç düşündünüz mü? Niye veriliyor bu krediler hiç düşündünüz mü? Bunun zararı, bunun bedeli kim tarafından ödeniyor hiç düşündünüz mü? Bütçe niye bu kadar büyük açıklar veriyor düşündünüz mü? Bakın 3 ayda 500 milyar liralık bir bütçe açığımız var. Ne 500 milyarı? 700 milyar liralık bir bütçe açığımız var. Merkez Bankası, her yıl kârda olan Merkez Bankası şu anda 800 küsür milyar liralık zarar yazmış durumda. Niye bu zararı yapıyoruz? 12 trilyonluk bütçe bize nasıl yetmiyor?
Bakın bu soruların hiçbirinin cevabı yok arkadaşlar. Sıkıntıyı biriktire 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 götürüyoruz. Şimdi yaz ayları geliyor. Türkiye'ye turist geliyor mu acaba? Bu konuyla ilgili gerçek verileri bizimle paylaşmıyorlar. Gerçekten Türkiye'ye yabancı turist geliyor mu? Döviz bırakacak turist geliyor mu acaba? Bu sorunun cevabı yok. Bence gelmiyor. Niye gelsin? Yunanistan senden ucuz, Portekiz senden ucuz, İspanya senden ucuz, hatta Fransa bile senden ucuz bazı bölgelerde. Rus turist Türkiye'ye geleceğine niye bu ülkeleri tercih etmesin? Avrupalı turist Türkiye'ye geleceğine niye Fransa sahillerine, Portekiz, İspanya sahillerine gitmesin? Türkiye'ye niye geliyorlardı? Daha pahalı değildi, daha ucuzdu. Şu anda daha pahalı. O zaman soru şu: senin cari açığın patladığında, senin dış ticaret açığın daha da işin içinden çıkılmaz hale geldiğinde, senin kısa vadeli borcun iyice kontrolden çıktığında bu dövizi burada tutman mümkün olacak mı? Soru gayet basit. Bir ay tuttun, 2 ay tuttun, 3 ay tuttun. Süre uzadıkça baskı daha da artıyor. Şiddet daha da artıyor. Yarın öbür gün patlama ihtimali daha da yüksek. Baskılıyorsunuz, baskılıyorsunuz, baskılıyorsunuz. Süre uzadıkça o baskı miktarı da artıyor. Oradaki aralık da açılıyor. 50 lira olması gereken dolar kurunun artık değeri 50 lira değil 55 lira olmaya başlıyor. Değeri 60 lira olmaya başlıyor. 65 lira olmaya başlıyor. 70 lira olmaya başlıyor. Çünkü üzerine enflasyon binmeye devam ediyor. Riskler binmeye devam ediyor. Sıkıntılar binmeye devam ediyor. Siz ekranda hala 30 liralık dolar kurunu görürken aslında doların gerçek değeri 70 liralara ulaşmış oluyor. Bunu 4 ay 5 ay idare ettiniz. Sonra ne oluyor biliyor musunuz? 5 Nisan 1994'ü bir hatırlatayım size. Aynı bugünler. 5 Nisan 1994 öncesi. Bugün hükümete danışmanlık yaptığını söyleyen Sayın Tansu Çiller o günlerde başbakan arkadaşlar. Yani karar verici. O dönemde de yine böyle mucit olan ekonomistler söz konusu. Diyorlar ki biz Türk lirasını değerli tutarsak, faizleri de baskılarsak bir şekilde faiz yüksek veririz ama çok da yüksek vermezsek piyasada bir denge oluştururuz. Bu denge sonrasında da herkes Türkiye'ye akın akın koşmaya başlar. Üretim yok. Türkiye o günlerde tabii çok daha fazla üreten bir ülke de verimsizleştirmek için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar o dönemde de. Çünkü Türkiye'nin değerli kalmasını istemiyorlar. Değerlerinin Türkiye'de kalmasını istemiyorlar arkadaşlar. Türkiye'nin değerleri var. Türkiye'nin üretim gücü var. Türkiye'nin insan kaynakları var. Bu değerlerin Türkiye'de kalmasını istemiyorlar. Bugün hiç istemiyorlar. Üzgünüm, gerçek bu. Bugün hiç istemiyorlar. Türkiye'nin değerlerinin Türklerin elinde kalmasını istemiyorlar. Hani bir söz vardır ya, Türkiye Türklere bırakılmayacak kadar önemli bir ülke. İngiltere İngilizlere bırakılmayacak kadar önemli bir ülke diye bir söz söyle bakayım, İngiltere'de adamı ne yapıyorlar? Ey milliyetçiler, ey milliyetçiler. Hiç gıkınız çıktı mı bu sözlere?
Deyin bakayım Amerika'da, ki Amerika'nın bir milleti aslında yok. Var da hani Kızılderililer vesaire. Onları asimile ettiler, yok ettiler. Yeni bir millet yarattılar. Ulusa baktığınızda içinde İtalyanı da var, Fransız da var, Türk'ü de var, İsraillisi de var, o da var, bu da var. De bakayım Amerika'da. Amerika, Amerikalılara bırakılamayacak kadar önemli bir ülke, de bakayım. Ve bunu bile uygulamaya geçir. Yap bakayım. Türkiye'de yapıyorlar bunu. Bunu uygulamaya geçirdiler arkadaşlar. Nasıl uygulamaya geçirdiler? Bütün değerlerimizi elimizden aldılar. Tekel, Türk Telekom, şeker fabrikaları, peyderpey hepsini yok ettiler, iç ettiler. Tekel artık yok. Ne fabrikası var, ne arazileri var. Hiçbir şey yok. AVM oldu arazileri. Tek tek KRT TV'de yaptığım bir programda tek tek hepsini paylaşmıştım. Tekel'in bu arazisi ne olmuş? AVM olmuş. Bilmem neredeki arazisi ne olmuş? AVM olmuş. Hepsi. Sadece Türk Telekom Tekel mi? Hayır. Üreten bütün fabrikalar yok edildi. KİP'ler verimsiz. Kamu iktisat teşekkülleri. Verimsiz kardeşim, bunlara ne gerek var? Ne mi gerek var? Maltepe sigaran, Samsun sigaran olmazsa seni Marlboro'ya mahkum ederler kardeşim. Madenler satıldı. Madenlerini elinden alırlar. Demir yollarını elinden alırlar. Ulaşım ağlarını elinden alırlar ki aldılar. Bakın yap işlet devretle devredilenlerin çoğu o ballı kaymaklı müteahhitlerden yabancıların kontrolüne geçti. Satıldı onların çoğu. Yerli ve milli falan değil onlar. Öyle bakmayın. Onlar ya yabancı ortaklı oldu ya tamamen yabancı oldu. Havalimanı açtık. Havalimanlarının büyük bir kısmı yabancıların kontrolüne geçti. 5 Nisan 1994 örneği verdik ya. Baskıladılar, baskıladılar, faizi, doları, onu bunu, sonra pat diye patladı 5 Nisan'da. Bütün şirketler battı. Tertemiz ucuza şirketi yabancılar topladı dedik ya. Hadi gelin bir de Osmanlı'nın son dönemine. Tarih gurmelerine söyleyelim buradan da. Tarihi çok bilen ağalara, paşalara söyleyelim. Bilenler gerçekten var. İlber Hoca gibi. Onlar çok değerli. Ama bir de böyle tarihin orasını burasını bırkalayıp konuşanlar var. Onlar da beş para etmez. Onlar da kim olduklarını gayet iyi biliyorlar. Şimdi kardeşim, Osmanlı'nın son dönemi. Ekonomik olarak tamamen bitme sebebin şu. Üretimden el çektirilmişsin. Ulaşım ağlarının tamamı yabancıların eline geçmiş. Demir yollarından karayollarına kadar. Atölyelerin bitirilmiş, yani bugünkü küçük orta boy işletmelerin yok edilmiş. Fabrikalar zaten kurdurulmuyor. Bütün madenler yabancıların kontrolüne geçiyor. O dönemde bütün madenler ve ne yapıyorlar biliyor musunuz? Madenlerin kapısını kilitliyorlar. Üretim yapmıyorlar herifler. Dursun diyorlar. Dursun, çünkü üretim yapılırsa Türkiye ekonomisine girecek, faydası olacak. Siz sanıyorsunuz ki Kurtuluş Savaşı'nda biz büyük savaş verdik. Siz sanıyorsunuz ki derken haddim değil, sizi kastederek söylemiyorum. Birilerini kastederek söylüyorum. Siz sanıyorsunuz ki Türkiye ya da Osmanlı son döneminde işgal edildi. Hani o Kurtuluş Savaşı döneminde işgal edildi. Hayır, son 100 senesinde zaten Osmanlı işgal edilmiş durumda kardeşim. Onun için mesela Mustafa Kemal Atatürk daha öğrencilik yıllarında Gazetelerde yazdığı köşe yazılarında çıkıyor. Diyor ki Türkiye'nin en büyük problemi kapitülasyonlardır. Duyunu umumiyedir. Türkiye'nin bütün değerlerinin yabancıların kontrolüne geçmiş olması ve bütün gelirlerinin de yabancıların kontrolüne geçmiş olmasıdır diye adam köşe yazıları yazıyor başka isimlerle. Başka isimlerle gazeteler çıkartıyor. Ekonomi yazıları yazıyor buralarda. Yıllarca mücadelesinin temelinde bu var. 5 Nisan 1994 ile bugünün finansını kıyaslıyoruz ya, para politikalarını kıyaslıyoruz ya. Sizlerden ricam, bana inanmayın, benim söylediklerimin tamamının yalan olduğunu düşünün arkadaşlar. Sizlerden tek bir şey rica ediyorum. Lütfen bugünkü yapıyla Osmanlı'nın son 50 senesini, 100 senesini bir kıyaslayın bakalım karşınıza ne çıkıyor? Birebir aynı tablo çıkıyor mu, çıkmıyor mu? Bir bakın bakalım arkadaşlar. Biz burada niye bağırıyoruz sanıyorsunuz? Bütün değerlerini ele geçiren birileri günün sonunda ülkenin kendisini de ele geçirir. Bunu söylüyoruz kardeşim. Ve bunu koskoca Osmanlı'yı Anadolu'ya sıkıştırarak yapmış adamlar Anadolu'ya da yaparlar. Senin elindeki bütün coğrafyayı ele geçirmişler. Sadece bu politikalarla, ekonomi politikalarıyla, savaşla falan değil. Seni kışkırtmışlar, İran'la, Rusya'yla savaştırmışlar, seni borçlandırmışlar, senin bütün finansal sistemini ele geçirmişler, senin bütün üretim mekanizmalarını ele geçirmişler. Günün sonunda Trablus'undan o çok övündüğümüz, ulan petrol denizi dediğimiz, Atatürk'te becerip alamadı dediğimiz Musul Kerkük'e kadar ele geçirip zenginleşirken seni Anadolu'ya sıkıştırmışlar. Anadolu'da gidiyormuş. Atatürk gibi bir deha çıkmamış olsaydı. Anadolu'da gidiyor. Bakın Kurtuluş Savaşı'nda zaten Anadolu gitti Kurtuluş Savaşı öncesinde. Sonrasında bir deha geldi, Anadolu'yu kurtardı. Bir bakın bakalım ya. Bir bakın arkadaşlar, sadece bakın diyorum. O günle bugünü bir kıyaslayın. Üzerinden 100 yıl geçmiş. Çok tarih bilen o muhteşem milliyetçi kardeşlerime buradan birini daha hatırlatayım. O günün İngiliz komutanı, Lozan Anlaşmalarının içinde olan ve bunu bir yenilgi olarak gören İngiliz komutan, o dönemde Lord galiba, anlaşmaların içerisinde diyor ki 100 yıl sonra tekrar görüşeceğiz. Sen 32 liralık dolara sevin kardeşim. Öbür taraftan neler gidiyor ona bir bak. Sen burada 32 liralık dolara sevinirken Mısır parasını devalüe ediyor. Bakın benim 2017'den 2016'dan beri söylediğim şeyi Mısır yapıyor. Brezilya yapıyor. Arjantin yapıyor. Brezilya kalkınıyor. Göreceksiniz Mısır da kalkınacak. Ve Mısır aynı zamanda doğru vergi politikalarıyla birlikte parasını devalüe ettikten sonra dönüyor Türkiye'ye, Türkiye'deki yatırımcılara gel kardeşim burada aç fabrikanı diyor. Al sana arazi de veriyorum, al sana ortamda sağlıyorum, vergi indirimleri de yapıyorum. Ne orada başını belaya Sokuyorsun canım benim diyor. Gel burada istihdam yarat bana diyor. Benim ekonomimi kalkındır diyor. Ve insanlar da buradan patır kütür oraya gidiyorlar. Oğlum Türkiye'nin en iyi okullarından birisinde okuyor. Şişli Terakki'de okuyor. Daha 1800'lerden beri geleneği olan bir okulda okuyor. Niye söylüyorum bunu? 19 Mayıs kutlamalarına gittik geçen gün. Muhteşem bir gösteri hazırlamışlar. Gözlerim doldu arkadaşlar. Pırıl pırıl, pırıl pırıl gençler hepsi. Bırak Türkiye'yi alsınlar götürsünler. Kendi oğlum için söylemiyorum sadece. Hepsi için söylüyorum. Pırıl pırıl gençler hepsi. Gözlerindeki o pırıltıyı gördüm ki 19 Mayıs'ta gençliğe hitabeyi okurken koro halinde o kadar işten bu vatan için ölmeye hazır gençlerdi onlar. Ama ne veriyorsun adama? Dolar 32 lirayı veriyorsun. Emeklisine 10 bin lira, çalışanına 17 bin lira veriyorsun. Memuruna 30 bin lira veriyorsun. Bilim insanına 50 bin lira veriyorsun. Araştırma yapmak istiyorum diyor. <laughs> Araştırma için para yok kardeşim, defol git diyorsun. Beka meselesi.